Geç canım. Geç otur. Bir nefes al. Zeynep sonra odanı hazırlar. Uzanır dinlenirsin.
Evet, şimdi ben hemen bir çay koyayım. Sonra odanı hazırlarım. Eşyalarını da yerleştiririm.
Siz bana yerimi gösterin. Ben hallederim kendi işimi.
Olur mu? Dinlen sen. Mahvoldun zaten.
Hüseyin bak söz verdiniz. Benim için düzeninizi bozmanızı istemiyorum. Kesinlikle.
Tamam. Tamam. Öyle olacak. Sen otur. Rahatla biraz. Açmadın değil mi cep telefonunu?
Yok, kapalı.
Açma birkaç gün daha. Taziye ziyaretlerinden kaçırıp getirdik seni buraya. Değilsin değil mi ha?
Evet ya. Herkes ayrı ayrı soruyor nasıl oldu, nasıl bitti diye. Sen de ayrı ayrı anlatıp sürekli acını hatırlıyorsun.
Hiç unutmayacağım ki.
Ben önce bir üstümü değiştireyim. Zeynep.
İyi akşamlar Hüseyin Bey.
Oo, Gülten Hanım buyurun.
Ay başınız sağ olsun.
Siz sağ olun. Dostlar sağ olsun. Buyurun lütfen buyurun.
Peynirli böreğimi seviyorsunuz siz. <laughs> Yaptım da.
Sağ olun. Hangi ara vakit bulup da yaptınız?
Ay ne olacak canım, lahzada yaptım.
E, elinize sağlık. E, ablacığım hep bahsediyorum ya. Gülten Hanım komşumuz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah aşkına rahatsız olmayın.
Hoş geldiniz Gülten teyze.
Ay merhaba canım. Hoş bulduk. Ay ne olur ayakta kalmayın lütfen.
İsminizi o kadar çok duydum ki eğer siz gelmeseydiniz yarın ben çalacaktım kapınızı.
Gerçekten mi? Hay hay ne zaman isterseniz beklerim ben.
E, buyurun.
Buyurun. Hay Allah. Yani Allah sabırlar versin. Vallahi çok üzüldük duyunca.
Maalesef e, böyle bir şey oldu, evet.
Her ölüm erken ölüm tabii de. Siz de maşallah pek düşkünmüşsünüz birbirinize.
Öyleyiz.
Allah taksiratını affetsin. Yani tabii ben beyefendiyi hiç tanımam etmem ama Zeynep'ciğim çok bahsetmişti. Maşallah yani ne diyelim ki böyle işte şey takdiri ilahi tabii. O yattıkça Allah sizlere gani gani ömürler versin.
Ee, Gülten Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim ben de işte ne olsun iş güç koştur dur. <laughs>
E, alışkanlık olmuş böyle her akşam kapatıyorum.
Ne güzel.
Aa, affedersiniz sormayı unuttum. Ne içersiniz?
Ay zahmet etmeyin vallahi şimdi kalkacağım ben.
Yok yok.
E, olur mu canım bir kahvemizi için?
E, peki madem o zaman sade olsun.
Tamam.
Biz her akşam karşılıklı kahvemizi içeriz Bülent'le. Çok sever. Günde iki fincan içmezse olmaz. Arada bir de yanında nane likörü olursa... Oo, ondan keyiflisi yok.
<laughs> Değil mi ya? Evet.
Ah, durun getireyim.
Neyi pardon?
E, fotoğrafları e, sıkılmazsanız tabii.
Ne demek? E, sen nasılsın Zeynep'ciğim?
İyiyim. Ben de yarın işbaşı yapıyorum yeniden. Cemre nasıl?
İyi işte o da ne yapsın?
Hmm. İşleri yoğun herhalde. Bugün aradım, meşgule verdi. Sonra bir daha da geri dönmedi.
Yok o bugün gitmedi işe, izinliydi. E, şeyden açamamıştır o. Ay sorma neler oldu biliyor musun sen yokken?
Ne oldu?
Yani sırası da değil ama Simay Simay evden gitmiş. Bitmiş yani o iş anlayacağın tamamen.
Neden?
Ha işte ben de bilmiyorum ayrıntıları.
Hı. Bu sabah o yüzden mi?
Efendim kahveniz. Buyurun.
Ay zahmet oldu Hüseyin Bey.
Afiyet olsun.